Tencere, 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 tava, kuşkana, tencere.
La Nebula veintitrés.
Ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdada. Maşallah Allah'ım verdiğin güzelliğe hamdolsun.
Bursa'ya bir girişimiz oldu. Ay bir de bir çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık.
Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Koç yiğidim Bahadır.
Ee, klasik sandık on olmuş. Ondan bir onlu vuracağım. Yemin ederim buz diyarı falan çıkarsa bir gün bana yayında. Ben o yayında parti yapmazsam gelin yüzüme tükürün.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni, yarrak gibi uzayayım oraya, hadi bakayım.
Lan! Sen kimsin? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oldu gözüm açtığında geçti. <gasps> You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, buckums. You're the
Aa geldi bak, bunu bu kirazı vuracağız.
Vay canına.
Tamam.
Ne diyor bu?
Baba.
Durun polis dur. Dur yok yok. Ha, tamam abi sen durmayabilirsin. Sen git.
İşte şimdi sıçtınız.
Uy.
Al sana kiraz.
Selamun aleyküm adım Azrail.
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Okay.
Aferin size. Aferin size.
Run.
Ay buraya bakıyor. Ay buraya bak. Lan ne güzel mutluyor. Dur bekle bak ne yapacağım. Kanka. <laughs> Kanka bir dakika. Bir daha.
Ayrof diyor mu benim birader? Şimdi ambarda var neler yapacağım biliyor musun? Senin o tavanın sapını saplayacağım sana, izle birader. dört K U C'sini atıyoruz. dört tane uçak. Tamam mı? İddia bu. Senin o tavanın sapını saplayacağım sana, izle birader. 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 O kadar para yok ama.
Oh shit! Oh shit! حط وجهك يا مدير! الله يقطعك!
Murat abi bokun geldi.
O zaman sıç!
Hey hey, come come, stop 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 bro. Lan! Stop stop stop. Go. Oğlum manyak mısın sen lan?
Lan manyak! Selamun aleyküm.
Hop. Tamam. Lan manyak acı çektirerek götür. Bak. Oh ha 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 ha. Come come. Kendi adamına vuruyorsun gerizekalı. Bak bak bak. Hop. O da gitti. Sıradaki geliyor. Bak bak bak. Hop. Kardeşim. Ya oğlum. Kendine gel. Kendine gel. Ayıp ediyorsun. <laughs>